Hepinize merhaba arkadaşlar. Misal birlikte Ubuntu'yu deniyoruz. Linux Mint'i denediğim video var şimdi Ubuntu. Şimdi önce paket mağazasına bakalım. Minecraft ilk önce yazdım. Bunlar çıktı. Hiçbirini indirmeyeceğim. MCP var. İndir, bak indir. Berbat açılmıyor. Deneyimim bilmiyorum çünkü ne? He, şuraya yazmış. He, bilmem, hiç indiremedim. Yine he indirmedim. Oğlum o zaman niye yorum yazıyorsun? Neyse. Geri alalım. Roblox yazarım. Nasıl Roblox indireceğim bilmiyorum buna. Roblox Store. Uygulama bulunamadı. Nasıl bulunmaz? Aynı böyle telefonlarda gibi yazıyorsun, indiriyorsun. Aynı böyle Windows'ta gibi böyle arat, indir, reklam, 64 bit mi 32 bit mi? Niye yapıyorsun? Bunda çok kolay. Hemen buraya yazıyorsun, buluyorsun. Sen komut sisteminden de yazıp bulabilirsin. Yani buraya çok baktı. Bir de güvenlik konusundan bayağı iyi. Ben bunu tanıtmaya mı geldim acaba yoksa neyse. Tarayıcılarını hiç bahsetmeyeceğim. Firefox normal aynı Google'a benziyor. Bir de emülatörler. Bir de böyle sanal makine kurarken böyle yazıyorsun, indiriyorsun. Kaç bit falan buraya direkt. Adını unuttum da böyle bildiğim kadar yazayım. V yazayım, V ile başlayayım. VirtualBox'ta. Ha, VirtualBox'ta. Ama bir de böyle. Aa evet, çıktı böyle hemen. Bu an direkt hatırlıyorsun değil mi? Böyle sanal makine kurarken gidiyorsun böyle şey giriyorsun, yazıyorsun dur diye. Ama bunda direkt böyle. Bu varsa şifre güncelleme artık. Hayır. Yanında hatayı çalışıyor. Acilen düzeltmelidir. Android sokmak amaçlanmış alakası yok. Hayır. Uygulama başlat deneme hata veriyor. Kendini sistem indir. Berfin sen gittiğinde bir de şuraları düzelsene. Çünkü sen burayı bozmuşsun. Neyse devam edelim. Buna indiriyorsunuz. Bazı paket sıkıntıları çıkabilir. Bir de mikrofonu olmadığı için telefondan çekmek. Şimdi neye gelelim? Geldik bayağı iyi. Böyle direkt Windows tuşa bak. Hızlı, çok hızlı. Bam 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 bam. Hoca ba ba bi bo bam. Bir de Windows'tan daha hızlı. Bir de direkt USB'den kuruyorsun.
8 GB USB flash birlikte. Yani isterseniz kurarken bir şeye ihtiyacınız oluyor böyle. Bir Rufus falan programları. Gidiyorsun, kopya direkt at. Öyle oluyor. Mint'e geçmiştim ben bir gün. Geçtim, hiç sevmedim. Neden diyorsanız. Doğru düzgün oyun indiremiyorum. Şu paket yöneticisine giriyorum, açıyorum. Donuyor böyle. Döndüm ben aynı. Sayfaya getirmeye başlamadık. Neyse sen geç. Bunu da gösterdik. Şimdi neyden başlayalım? Hızlılığına bak. Şöyle direkt kapat çıktı. Hatırlıyorsunuz böyle. Bu uygulamaya girerken şu mouse böyle dönüyor. Döndüm Mevlana gibi. Ama bu dönmüyor. Bir de bunun yüklemesi zor. Tek bende sıkıntı olan şey yüklerken böyle zorlaşıyor. Mesela T-Launcher. He, bir de T-Launcher virüslü değil. TL Legacy virüslü. Ama yararsa bir dakika. Önce T Legacy. T Legacy indireceğim ama sadece bir dakikalığına. Gerisini indireceğim. Ubuntu. Ama işte benim direkt ne kurulu olduğumu tanımlıyor. Neyse. Şimdi buradan zaten ben de yüklüyorum. Ama bunu egzesini indirmem lazım. Ya da 12'ni de tartışmasın. Neyse şimdi buraya Virüs Total yazacağız. S Total. Ben galiba unuttum. Arkadaşlar siz araştırırsınız, benim nedense gösterebilirim. Çünkü daha yeni belki yakında bazı şeyleri öğreneceğim belki. İlk önce tabii ki indi mi o şey? Galiba indi. İnmediyse zaten ne yapacağız? İndirilenler nerede? TL Legacy Dev. Arıyoruz. Bakıyoruz. Oh. Bu şu. Ama eğer bekle. Heh. Windows. Windows'a gidelim. Windows'u indir. O zaman T-Launcher'ın da indirelim. Öyle T-Launcher. Launcher'ın da noktaya girsin indirelim. Arkadaşlar niye şey gözükmüyor diyorsanız install kısmında oradan. Şimdi arkadaşlar bundan aşağı indiniz. Bu düzgün açılmıyor ama arkadaşlar. T-Launcher'ı güvenli mi? Linux güvenli. Bu oyunun sadece oyunun. Setup exe'nin değil. Yani ne indirdiğini göremiyorsunuz. Şimdi tekrar girelim.
Video zaten şu an dolmak üzere çünkü bayağı video çektik. Çektiğim için de onları yayınlayamadım ve silmeyi unuttum. Ama o yüzden çok fazla çekiyorum. İlk önce buradan nerede bu nokta exe'ler? Heh. DL Legacy Installer seçtim. Bakıyoruz. Bakalım virüs mü? En son baktığımda virüslüydü. Virüs. Bu ne virüsü? Hay bakalım. Kopyala. Yapıştır. Enter. Bakalım ne virüsü. Direkt buraya virüs mü yazayım ben? Arattığım dosya virüs buldu. Nedir? Bu virüs oldu zaten buralardan belli. Antivirüs. Bir sürü bu güvenli. Şu an bu kesinlikle virüs, siz de aratıp bakabilirsiniz. Şimdi gelelim T-Launcher'a. YouTube'da hep T-Launcher'ın virüslü olduğu diyorlar. Bakalım virüslü. Hazır mısınız? Dudut, dudu, dur. Ne lan bu? Virüsüz. Bakın do is required. Virüsüz bakın. Bir de kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye bye. Bye bye.